E, tabii daha önceleri Talaytepe'de ciddi bir ağaçlandırma e, yapılıyordu. E, biz son üç yıldır bunu programlı, projeli ve biraz daha altyapısını da oluşturarak e, mesire alanı şeklinde değerlendirecek şekilde bir ormanlık alanı oluşturuyoruz. E, tabii e, bunun ilk etabını biz e, geçen yıl bitirmiştik. E, şu anda e, bulunduğumuz alanda da ikinci ve üçüncü etap diye ayrıştırdığımız alan var. Her iki alana sondajlar vuruldu, suları çıkarıldı, e, elektrik sistemi ve altyapı sistemleri döşendi. döşendi. Üçüncü alanda şu an e, özellikle duvarları öreceğiz ve orayı biraz daha kendi topografyasıyla bırakacağız. Yani herhangi fazla öyle ciddi bir e, toprağa müdahalemiz olmayacak. E, ve e, sadece altyapı sulama sistemlerini oluşturup oradaki ağaçlandırmayı yapacağız. İkinci etapta da biz e, dört ay önce başlamıştık ikinci etaba. E, duvarlar oluşturuldu, e, altyapısı oluşturuldu ve şu an ağaçlandırmaya e, geçmişiz. Şu an yoğun olarak orada çalışmalar sürüyor. Bazı alanlar özellikle hani e, taban suyun yükseğe çıktığı alanlar var e, ve o bölgelerde de ağaçlandırma, toprak çekme, toprağın düzeltilmesi, çukur çanakların açılması, e, sulama sisteminin çekilmesi, bunların tümü orada yapılıyor kent ormanında. Belki de hani e, yapay olarak düşündüğünüzde Türkiye'de belki bir ilk olarak değerlendirdiğimiz bir ormanlık alanı oluşacak. Bu konuda tüm duyarlı e, çevreleri de e, özellikle e, buraya davet ediyoruz. Tema Vakfı var ve diğer e, ağaçlandırma ile ilgili vakıflar var. Bu vakıfların tümünü biz buraya davet ediyoruz. Gelsinler birlikte biz bu sahalarımızı hem ormanlık alanı oluşturalım hem gerçekten e, ekolojik bir alan oluşturalım.